Teslim olmak. Teslim olmak aslında gönlü nefisten teslim almaktır. Gönlü nefisten teslim almaktır. Nefsin dağını del ki hakikat şirinine kavuşasın. İlahi ihtişamı gösteren yalnız tevazudur. Nefs ve şeytaniyet senin teslimiyetinin mihengidir. Bu akşam saat 10'da YouTube kanalında Çiğdem Okumuşlar YouTube kanalında saat 10'da buluşalım inşallah. Teslimiyet, tevazu, ego, işte Kaf dağını aşmak, Gaf dağını aşmaktır. En büyük cihat.